Toz taşınımı aslında dünyamız için çok gerekli olan bir doğa, doğa olayı. Bu toz taşınımı ile Afrika'da Sahra çöllerinden, Avustralya'dan, Orta Asya'dan gelen tozlar bütün dünyaya yayılmakta. Aslında bir nevi de gübre görevi gör, görmektedir. Ta okyanuslara kadar gitmektedir. Planktonların bile biz bu tozlardan, bunlardan gelen minerallerden beslendiğini biliyoruz. Ancak dünya için çok elzem olan bu olay maalesef belli bir miktarı aştığı zaman ciddi sağlık sorunlarına yol açabilmektedir. Yılda iki milyar ton civarında bu toz taşımının olduğunu belirtmek isterim. Döngünün devam etmesi için de bunun olması gerekiyor. Ancak özellikle Orta Doğu bölgesi bundan çok fazla etkilenmektedir. Orta Doğu bölgesi içinde de Güneydoğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesi dünyada en fazla etkilenen yerler olarak kabul edilmektedir. Tüm Güneydoğu Anadolu bölgesiyle beraber İç Anadolu bölgesinde de özellikle Konya, Karaman, Niğde ve Nevşehir illeri bundan ciddi anlamda etkilenmektedir. Dolayısıyla bu bölge insanların çok dikkatli olması gerekmektedir. Genellikle kabul edilen e, miktar esasında Dünya Sağlık Örgütü'nün bize belirttiği miktar yirmi dört saatlik ortalamanın aslında e, elli mikrogram metreküpte e, bunu geçmemesi lazım. Yılda da ortalama en fazla otuz beşten fazla bunun aşılması gerekiyor. Ancak Ee, mesela bugün için Diyarbakır'da ölçülen değerin bunun çok da daha yüksek olduğunu, iki yüz kırk iki olduğunu, iki yüz kırk iki mikrogram bölü metreküp olduğunu ki normalin dikkat etsen çok çok üstünde. Mardin'de, Mardin'de Diyarbakır'ın dahi iki kat üstünde olduğunu, değerin dört yüz on altı civarında olduğunu, Batman'da da altmış dokuz olduğunu vurgulamak isterim. Bugün için bütün Diyarbakır'da en fazla değerin yüksek olduğu yer Mardin'dir. Dolayısıyla Mardin'de, Diyarbakır'da, Batman'da yaşayanların bu konuda çok çok dikkatli olması e, gerekmektedir. Özellikle e, alerjik hastalığı olanların, alerjik akciğer hastalığı olanların bundan ciddi anlamda etkilendiğini çok iyi biliyoruz. Fakat ilginçtir, mesela Afrika'da yapılan çalışmalarda menenjit ile bu toz taşımının bile bir etkileşimi olduğu e, ispatlanmıştır. Dünyada hava kirliliğinden yılda yedi milyon insan ölmektedir ve bunun dört milyonu bu şekilde toz taşınımı, dış hava kirliliğinden olmaktadır. Türkiye'de de biz bu rakamın otuz bin civarında çok iyi olduğunu biliyoruz. Ciddi anlamda kriz oluşabilir. Bu dönemde mümkünse lütfen dışarı çıkmayın. Çıkmanız gerekiyorsa lütfen maskeyle çıkın. Çıktığınız zaman <clears throat> pardon, eğer şikayetleriniz artıyorsa mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurun.